Boğaz'ın incisi Beykoz. Yeşiliyle, mavisiyle, köklü tarihiyle padişahların gözde semti. Karadeniz'e çıkış noktasında stratejik bir ilçe. Anadolu'nun farklı bölgelerinden buraya göç etmiş olanlar geride bıraktıkları ata ocaklarıyla o kadar çok benzerlik bulurlar ki. Ton ton yeşilinin ve Marmara mavisinin dışında il il Anadolu kültürünün çeşit çeşit rengini de taşır Beykoz. Sıcaktır insanımız, Anadolu sıcağıdır bu. Sahiplenmiştir ilçesini, yurt bellemiştir. Beykoz'un en değerli zenginliği insanının samimiyetidir. İstedik ki hazırladığımız yöre yöre belgesellerimizle yaz gelip de okullar kapandığında çoluk çocuk coşkuyla koştuğumuz ana baba ocağımızı tanıtalım ilçemizdeki komşularımıza. O zaman haydi Beykoz'dan çıkalım yolumuza. Gidilecek çok yer var daha. İlk durağımız Evliyalar şehri Kastamonu. Karadeniz'e en uzun kıyı şeridi olan şehir. Ilgaz Dağları'ndan efil efil bir rüzgar esiyor. Oh! Sana da merhaba Karaçomak Deresi. Şerife Bacı'nın, Hamamcı Kadı Salih Reis'in, Halime Çavuş'un memleketi. İlçemizde çok sayıda Kastamonulu hemşehrimiz var. Cideli bir komşunuzdan sarı yazma hediyesi almışsanız, onu bir mücevher edasıyla taşımışsınızdır ya başınızda ya göğsünüzde. Merhaba Abana, Cide, İnebolu, Tosya, Daday, Pınarbaşı, Çatalzeytin, Küre. Taşköprü, Şenpazar, Devrekani, Doğanyurt, Azdavay, Ağlı, Araç ve Bozkurt, Hanönü, İhsan Gazi, Seydiler.
Beykoz'dan sizin için çıktık yola, vardık güzel şehir Kastamonu'ya. Kastamonu Kalesi'ne derdimizi anlatmadan gidemiyoruz bir adım öteye. Hababam sınıfının teneffüs zili çalıyor, bir Kastamonulu olan rahmetli yazarımız Rıfat Ilgaz'ın kulakları çınlıyor. Mis gibi çam kokusu sarmış her yanı. Karadeniz'in nadir koylarından biridir Gideros Koyu. Hırçın Karadeniz'in bu sakin koyu, Ege ya da Akdeniz'deki koyları aratmaz. Gözlerinizi kapattığınızda burada at koşturmuş cesur Amazon kadınlarını göreceksiniz. Hele bir de Taşköprü sarımsağı giriverdi mi içine, lezzetine lezzet katar Kastamonu mutfağı. Gelin Tosya'nın pirincini kaşıklayalım birlikte. Belki etli ekmek de yeriz üstüne. Dereleri yukarı akmasa da türküsünün sevgisi yüreğimize çoktan akmıştır güzel şehir Ordu'nun. Akkuş, Altınordu, Aybastı, Çamaş, Çatalpınar, Çaybaşı, Fatsa, Gölköy, Gülyalı, Gürgentepe, İkizce, Kabadüz, Kabataş, Korgan, Kumru, Mesudiye, Perşembe, Ulubey, Ünye. Aşık olunasıdır Perşembe Yaylası'nın yılan misali kıvrılan menderesleri. Bugün müze olarak hizmet veriyor görkemli mirasımız Taşbaşı Kilisesi. Yaz kış ayrı güzelsin, harika bir de kayak merkezisin. Söyleyeceğiz, merak etme, söyleyeceğiz senin de adını. Boztepe'ye çıkmalı, şu orduya bakmalı diyeceğiz. Fındık demektir Ordu. Ordu'nun en eski yerleşim alanı ve yüz ölçümü en büyük ilçesidir Mesudiye. Selam edelim Melet Irmağı'na ve bu ırmağın evlatlarına. Efil efil yaylalarında Keyfalan, Taştekne, Kızılağaç, Çukuralan, Üreğil ve Zile'de davul ve zurnadan yükselen şenlik sesi ta Beykoz'a ulaşıyor coşkusuyla. Daha o kadar çok şey var ki anlatılacak. Siz asıl belgeselinize saklayın merakınızı.
Kirazın anavatanı, fındığın başkentidir Giresun. Fındık baş tacı edilmiştir bu şehirde. Beykoz'u ikamet edilmiş Giresunlu hemşehrilerimiz yaz gelir gelmez fındık toplamak bahane, kanlarını kaynatan ana baba ocaklarına koşarlar sevinç içinde. Alucra, Bulancak, Çamoluk, Çanakçı, Dereli, Doğankent, Espiye, Eynesil, Görele, Güce, Keşap, Merkez, Piraziz, Şebin Karahisar, Tirebolu ve Yağlıdere'den gelmiş Giresun uşakları mavi yeşil Beykoz'umuza. Giresun'a gelen evlatlarını Giresun Kalesi karşılar özlemle ve Topal Osman. Kaleden seyredilir tüm şehir kırk iki nolu Tirebolu çayı eşliğinde. Defne ağaçlarının kokusunu alıyor musunuz Giresun adasında? Zıva Deresi'nden, tarihi taş köprünün üzerinden geçiyoruz dilimizde türküler. Görelim hele Görele'yi, Sis Dağı'nın tepesinde bulutlar ülkesini. Kemençeyle coşalım, Katip Şadi sallasın yayını, bizse oynayalım Giresun karşılamasını. Ferahlamak için atalım kendimizi denizlere, delikli taşın altında kulaç atalım büyük bir keyifle. Kümbet Yaylası'nda da şenlik var dostlar. Kümbet, Bektaş, Paşa Konağı Yaylası. Oy Bulancak Bulancak, bu iş nasıl olacak? Tirebolu Kalesi'nde gururla dalgalanıyor şanlı bayrağımız. Kelkit Vadisi'nde Şebin Karahisar Kalesi'ni ilk defa görenler dikkat! Küçük dilinizi yutmayın sakın. Ve buraya gelmişken Şebin Karahisar dutundan yapılmış pestil ve pekmezlerin tadına mutlaka bakın. Gürcistan sınırına doğru yol aldığımızda varıyoruz Ardahan'a. Kanuni Sultan Süleyman'ın hatırasıdır bu şehre Ardahan Kalesi. Kaleleri, camileri, kilise ve şapelleri, çeşmeleri, hamamları ve köprüleri çoktur bu şehrin. Ne de olsa çok ama çok derinlere iner tarihi. Bakmayın çok soğuk oluşuna, sıcacıktır insanının yüreği. Efsaneler diyarıdır bu şehir. Aşıkların, ehli dillerin, ozanların, halk hikayecilerinin diyarıdır bu topraklar. Kura Nehri selam ediyor bize. Türklerin en eski yerleşim yerlerinden biridir Çıldır. Aktaş sınır kapısından komşumuz Gürcistan'a merhaba diyelim. Siz Çıldır Gölü kışın buz tuttuğunda kızakla gezdiniz mi hiç?
Ülkemizin en doğusuna vardık. Medeniyetler beşiği Iğdır, tarihin tanığı Iğdır. Aralık, Karakoyunlu, Merkez, Tuzluca, merhaba. Iğdır, garmondur, davuldur, tar, kemençe, zurna, balabandır. Maral kızlardır, Şeyh Şamil'dir, İrem bağlarıdır. Şahmeran tepesinde efsanedir. Hazreti Nuh'un büyük tufan sonrasında hayata kaldığı yerden devam ettiği kutsanmış topraktır. Büyük Ağrı Dağı'nın eteğinde selamlıyor bizi Iğdır Kalesi. Aras'ın beslediği Iğdır Ovası, Doğu'nun Çukurova'sı. Üç devletle sınırı olan bu kadim şehrimiz, Nahçıvan Özerk Cumhuriyeti, İran ve Ermenistan'la komşu eder bizi. Kars'a varalım şimdi. Kazım Karabekir'in, Namık Kemal'in, Ebul Hasan Harakani'nin, Aşık Şenlik'in memleketi ve Dede Korkut'un. Sarıkamış'tan yükselen ağıttır Kars. Allahu Ekber dağlarında eksi otuz derecede donarak can veren yetmiş sekiz bin askerdir. Tabya tabyadır Kars. Köklü tarihinin nişanesi olan yüzlerce tarihi eserdir ve doğal güzelliktir. Selam olsun Akkaya, Arpaçay, Digor, Kağızman, Sarıkamış, Selim, Susuz. Ülkemiz et ve süt üretiminde önemli bir yeri olan Kars, kaz yetiştiriciliğinde de önemli bir şehrimizdir. Meşhurdur Kars balığı, uzun elması ve de Kars gravyer peyniri. Meriç Nehri'nin batısına geçiyoruz şimdi. Ecdadımızın beş yüz yıllık iziyle zenginleşmiş Balkanlara uzanıyoruz. Makedonya, Kosova, Rusçuk, Sırbistan, Romanya, Bulgaristan, Yunanistan ve Bosna Hersek'ten göç ederek ülkemizin dört bir yanına ve de Beykoz'umuza gelen Batı Trakya ve Rumelili kardeşlerimizin köklerinin uzandığı topraklara merhaba diyoruz. Merhaba! bin sekiz yüz yetmiş yedi bin sekiz yüz yetmiş sekiz Osmanlı-Rus Savaşı'yla Osmanlı Devleti'nin Balkanlarda gücünü yitirmesiyle başlar Batı Trakyalı ve Rumelili kardeşlerimizin açlık, cefa, özlem, zulüm, endişe ve acı yüklü yol hikayeleri. Bu arada tabii Yunanistan'la aramızda zorunlu göçü içeren mübadeleyi de unutmayalım.
Onlar geldiler, güzel Beykoz'umuzda ağırlıklı olarak Cumhuriyetköy ve Mahmut Şevket Paşa mahallelerimizde kurdular yeni yaşamlarını. Renk kattılar rengimize. Zanaatlarını da beraberlerinde getirerek güç oldular, imece oldular bize, kader ortağı, yoldaş oldular. Ee, biz zaten kardeştik. Kapı komşumuz kardeşlerimiz oluverdiler. Onlar Gazi Mustafa Kemal'in doğduğu toprakların kokusunu getirdiler bize. Kuzeye, en kuzeye gidelim. Anadolu'muzun en kuzey uç noktası olan İnceburun'a bağlanan Boztepe Burnu'na, masallar diyarı güzellikte tarihi bir liman kentine yol alalım. Şair Ahmet Muhip Dranas'ın dizeleri dolanırken dilimizde, Sinop Kalesi'nden selamlıyoruz bu güzel şehri. Sadece Sabahattin Ali'ye mapus olmamış ki günümüzün müziğe çevrilmiş olan tarihi Sinop Cezaevi. Aldırma gönül, aldırma diyor ve Erfelek şelalelerinde serinletiyoruz iç yangınımızı. Gökırmak Vadisi'nde Gökırmak'ın bereketiyle sulanmış çeltik tarlalarında geziniyoruz. Sana da selam olsun Kızılırmak. Beykozlu Tokatlılar, köklü tarihinizi Tokat Kalesi'nden selamlıyoruz. Almus, Artova, Başçiftlik, Erbaa, Niksar, Pazar, Reşadiye, Sulusaray, Turhal, Yeşilyurt, Zile. Yağbasan Medresesi Anadolu'da inşa edilmiş ilk medrese olmanın gururuyla alıyor selamımızı. üç yüz yirmi kilometre uzunluğundaki Kelkit Çayı bereketiyle geçerek bu topraklardan Yeşilırmak'la kol kola dökülür Karadeniz'e. Tarihi Tokat Saat Kulesi'nden anlıyoruz nasıl da hızlı geçmiş zaman. Beykoz, Anadolu'nun renklerini üzerinde taşıyan bir kültür mozaiği demiştik. Ama sadece Anadolu'dan göç etmiş değil, kökleri Gürcistan'a uzanan ve bize Kafkas Sıradağları'nın esintisini getiren hemşehrilerimiz de var bizim.
Nasıl da güzel bir komşu ülkedeyiz. Evet, Gürcistan burası. Başkent Tiflis'ten selam olsun tüm Beykozlulara. Çivenepuri diyorlar kendilerine ülkemizde yaşayan Müslüman Gürcü kardeşlerimiz ve nüfus olarak sayıları da yaklaşık üç milyon civarında. Acara Özerk Cumhuriyeti'nde çoğunluğu Müslüman Gürcüler oluşturur. Kaleleri, köprüleri, kilise ve manastırları, şelaleleri, vadileri ve botanik bahçesiyle Acara mutlaka görülmesi gerekli güzelliklerle doludur. Başkenti ise Batum'dur. Artvin Hopa sınır kapımız Batum'a açılır. Ezan ve çan sesi yan yanadır Batum'da. Bir heykeller şehridir. Mutfağıyla, doğasıyla, müziği, edebiyatı, harika heykelleri, müze ve tiyatro binalarıyla konuk olduk Gürcistan'a. Beykoz'daki Gürcü kökenli kardeşlerimiz sayesinde ne çok şey öğrendik. Var olsunlar. Selam olsun gümüş renkli dağlara, kadim şehir Gümüşhane'ye, Torul, Şiran, Kürtün, Köse ve Kelkit'e. Harşit çayının oluşturduğu dar bir vadide kurulmuştur Gümüşhane ilimiz. Tarihi İpek Yolu üzerinde bulunduğu için de her dem ilgi görmüştür. O nedenle olsa gerek adeta kalelerle örülmüştür bu şehir. Sarıçiçek köy odalarına muhakkak uğrayıp ilginç hikayelerini dinlemeniz gerekir. Ardanuç, Arhavi, Borçka, Hopa, Kemal Paşa, Murgul, Şavşat ve Yusufeli. Evet, anladınız. Burası Artvin. Beykoz'u kendilerine ikinci vatan eylemiş Artvinli hemşehrilerimiz ne kadar da haklılar gururlarında. Her mevsim yağış aldığı nasıl da belli bu toprakların. Çoruh Havzası'nın bu yeşil mi yeşil şehri, cennet daha nasıl bir yer ola ki diye sorduruyor bize.
Livane Kalesi olarak da bilinir Gürcü Krallığı tarafından dokuz yüz otuz yedi yılında inşa edilmiş olan Artvin Kalesi. Bakın nasıl da sevgiyle izliyor şehrine hayat veren Çoruh'u. Tarihi manastırlarıyla, kiliseleriyle, camileriyle, güzel ama güzel olduğu kadar da derin tarihinin izlerini taşır Artvin. Göl göl bu şehir, masmavi. Ve selam olsun Dadaşlar diyarına. Sporla erdem kavramlarını bir araya getiren Cirit oyunu, Çifte Minare ve tarihin kanıtı daha nice paha biçilmez eseriyle, Kara Fatma'sıyla, Nene Hatun'uyla, Emrah'ıyla, İbrahim Hakkı'sıyla, yiğitlik timsali tabyalarıyla. Tarihi kongresiyle Erzurum. Beş asırdır devam eden bir gelenektir. Bin bir hatimler şehridir Erzurum. Aşkale, Yakutiye, Aziziye, Uzundere, Tortum, Çat, Tekman, Hınıs, Şenkaya, Horasan, Pazaryolu, İspir, Pasinler, Karaçoban, Palandöken, Karayazı, Olur, Köprüköy, Oltu ve Narman. Biz geldik Beykoz'dan. Boğaz'ın incisi Beykoz'umuzu kendisine yurt edinmiş Hınıslı hemşehrilerimiz. Hınıs'ı birlikte gezelim. Palandöken dağlarının eteklerinde, engebeli ve dağlarla çevrili bir ova üzerinde kurulu olan Hınıs ilçesinde önce kaleyi ziyaret edelim. Buranın buz gibidir havası ama havanın soğukluğunu sıcacık eder sıcak yürekli samimi insanı. Onlar Beykoz'a da taşımışlar bu sıcaklığı. Gada, selamun aleyküm. Çoruh Nehri kıyısında ülkemizin gerek yüzölçümü gerekse nüfus bakımından en küçük şehirlerinden biridir Bayburt. Selam olsun Aydıntepe'ye, Demirözü'ne. Türklerin Anadolu'ya yerleştikleri en eski topraklardan biridir Bayburt. Hemşehrilerimizin birbirlerini gördüklerinde verdikleri selamı da paylaşalım istedik sizinle. Bu şehirde Dede Korkut hikayeleri anlatılır Beşik'teki bebelere.
Mescit Dağı'ndan yol bularak kendine Bayburt Ovası'nın ortasından öyle bir coşkuyla akar ki Çoruh. Tarımda, hayvancılık da yapmaya çok uygun olan arazisinde ülkemiz ekonomisine katkılar sunar şehir. Ve gide gide vardık Sivas'a. Uzun ince bir yoldayım, gidiyorum gündüz gece diye diye ayak bastık gönül gözüyle gören Aşık Veysel'in toprağına. Kurtuluş mücadelemizin Sivas Kongresi'ne ev sahipliği yapmış Yiğidolar şehri. Beykoz'u kendilerine ikamet etmiş Sivaslı hemşehrilerimizin yürekleri coşar. Zara, Akıncılar, Yıldızeli, Altınyayla, Ulaş, Suşehri, Divriği, Doğanşar, Şarkışla, Merkez, Gemerek, Koyulhisar, Gölova, Kangal, Gürün, İmranlı ve Hafik adını sayınca biz. Medreseler, müzeler, türbeler, camiler, hamam ve köprüler şehri Sivas. İmranlı ilçesinden doğar Kızılırmak ve doğduğu topraklardan geçerek yine ülkemiz sınırları içerisinden denize ulaşan en uzun akarsu unvanını taşır. Ne de iyi gider bunca lezzetten sonra keyifli bir Rize çayı içmek şu dağlara karşı. Ülkemizin en çok yağış alan bölgesi olan Rize tabii ki bu kadar yeşil olacaktı. Esprili insanları dışında Rize denilince tabii ki ilkin çay gelir akla. Rizeli bir komşunuzdan Feretiko'da denilen Rize bezinden yapılmış bir hediye aldıysanız bilin ki çok seviliyorsunuz demektir. Ardeşen, Çamlıhemşin, Çayeli, Deripazarı, Fındıklı, Güneysu, Hemşin, İkizdere, İyidere, Kalkandere ve Pazar. Merhaba Demirhisar, Yenihisar, Gürgenli, Yumurtatepe. Yayla yayladır Rize. Yükseklerden akar bu şehrin birbirinden güzel şelaleleri. Mavi mavi, masmavidir gölleri. Ve akayı daşlı dere vura vura daşlara, Cesuleyim sevdiğim o gözlere kaşlara. Diye diye uzanalım Ilgaz'a, Çankırı'ya. At Karacalar, Bayramören, Çerkeş, Eldivan, Ilgaz, Kızılırmak, Korgun, Kurşunlu, Orta, Şabanözü ve Yapraklı'dan selamlar getirdik Beykoz'umuza.
Çankırı Kalesi'nde bin iki yüz metre rakımda cam seyir terasından seyrediyoruz şehri. İnebolu, Ankara güzergahından uzanan Ilgaz İstiklal Yolu Çankırı'dan da geçer. Sofralarımızın baş tacı tuzudur Çankırı. Şifa kaynağı tuz mağaralarından çıkarılan Çankırı tuzu beş bin yıldan bu yana üretiliyor bu şehirde. Oy Trabzan Trabzan, için galaylı gazan, efkarlı günlerime geldi çattı Ramazan diye diye girelim Trabzon'a. Evliya Çelebi Küçük İstanbul diye tarif etmiş Trabzon'u. <laughs> Ne ilginç. Beykoz'umuzda da Küçük Trabzon diye adlandırdığımız bir mahallemiz var. Isaklı. Her yer bordo mavi bu mahallede. Akçabat, Yomra, Araklı, Vakfıkebir, Arsin, Tonya, Beşikdüzü, Şalpazarı, Çarşıbaşı, Sürmene, Çaykara, Ortahisar, Dernekpazarı, Of, Düzköy, Maçka, Hayrat, Köprübaşı. Trabzon Kalesi en yüksekten seyrediyor bu güzel şehri. Karadağ'ın eteklerinde sarp bir kayalık üzerindeki Sumela Manastırı dillere destandır görkemiyle. Yıllara meydan okuyan tarihi evleri, tarihi camileri, türbeleri, hanları, hamamları, köprüleri ve çeşmeleriyle doğal ve tarih zengini bir Karadeniz şehridir Trabzon'umuzda. Su bakımından zengin olan Karadeniz bölgemizde tabii Trabzon'da bu nimetten almıştır nasibini. Dere deredir Trabzon ve göl göl. Uzun göl denildi mi kimin gözünün önüne o güzelim tablo gelmez ki? Özenle hazırlamış olduğumuz özel belgesellerimizden kısa kısa kolajlar hazırladığımız bu kısa belgeselimizde son durağımız Samsun olacak. Ama aslında Samsun her şeyin başladığı yer. Milli uyanış adımımızın atıldığı kutlu şehir değil mi? on dokuz Mayıs, Alaçam, Asarcık, Atakum, Ayvacık, Bafra, Canik, Çarşamba, Havza, İlk Adım, Kavak, Ladik, Salıpazarı, Tekkeköy, Terme, Vezirköprü ve Yakakent.
Deniz, kum ve güneştir Samsun. Anadolu ahşap mimarisinin en güzel örneklerini görürsünüz bu şehirde gezinirken. Sana da selam olsun Nebiyan Dağı ve size de fındık bahçeleri. Türküde dendiği gibi sakın ola sel almasın çarşambayı. Biz ne de çok sevdik bu türküyü bu arada, değil mi? Ata binmiş gidiyor Yosmam, ata neler ediyor. Zöhrem ata neler ediyor. Uzun yolun tozları Zöhrem, atı berbat ediyor. Zöhrem, atı berbat ediyor, diyor başka bir Samsun türküsü. Beykoz mozaiğimizi oluşturan taşları tek tek topladık, on dokuz şehrimizi adım adım arşınladık. Şimdi dört nala koşturan atımıza değil ama binelim Bandırma vapuruna ve uzanalım Marmara'ya, varalım diyarı şahanemiz, mavi yeşil Beykoz'umuza.